Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz jilenin kesim ve dikim aşamalarını paylaşacağım. Dilerseniz şimdi başlayalım. Benim elimde bu şekilde boyuna ve enine desenleri olan bir kumaşım var. Kumaş bu şekilde tasarlanmış. Biz normalde kalıpları yerleştirirken kumaşın boyuna yerleştiriyoruz ve boydan kesim yapıyoruz. Ama bu tarz kumaşlarda biz kalıbı boydan yerleştirdiğimizde diktiğimiz parçanın saçma sapan bir görüntüsü olur. O yüzden biz desenleri baz alaraktan ona göre bir şekil vermemiz gerekiyor. Ona göre bir tasarım yapmamız gerekiyor. Yaptığımız tasarıma göre de kalıpları yerleştirip kesmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman ben öncelikle bu görmüş olduğunuz düz kısımları keserek çıkartacağım. Bunu etek ucu ve üst kısımda kullanacağım. Gördüğünüz ortadaki büyük desenleri de beden kısmında kullanacağım. Yani hem enden hem boydan kesim yapmış olacağım. Çıkardığım çizgili kısımdan üst beden ölçüsünde 4 tane parça kesiyorum. Bunun sebebi de şu. Çizgili kısmım eni yeterli olmadığı için bana sadece kalıbımın yarısını veriyor. O nedenle ben bundan 4 parça kesiyorum ve bu 4 parçayı ikisinin önü için, ikisini arkası için kullanacağım. Burada kesimini yaparken dikkat etmem gereken bir husus var. Çizgili olduğu için ve ben simetrik yapacağım için çizgilerin üst üste gelmesi çok önemli. O nedenle bir önceki kestiğim parçayı keseceğim parçanın üzerine koyarak çizgilerin üst üste gelmesine dikkat edip kesimi ona göre gerçekleştiriyorum. Kestiğim parçaları iki iki ayırıyorum ve simetrik olması için bu şekilde yerleştiriyorum. Kumaşları yüzü yüzünde çizgilerinin üst üste gelmesine dikkat ederek belirlediğim yerden tek taraflarını dikiyorum. Kumaşlarımı bu şekilde tam ortadan birleştirdim. Dikiş paylarını açarak ütüledim. Daha sonra şimdi kalıbımı yerleştirmeye geldi sıra. Bunu ikiye katlıyorum. Orta diktiğim kısımdan ve kalıbımı yerleştireceğim. Benim elimde şu şekilde temel beden olarak kullandığım bir kalıbım var. Ben bunu mukavvaya aktarmıştım. Bu şekilde kullanımı çok daha güzel oluyor. Kalıbımı yerleştiriyorum. Öncelikle yaka açıklığımın ne kadar olmasını istiyorsam buradan işaretliyorum.
Daha sonra omuz kısmımızı ayarlıyoruz. Ben 5 santim yapmaya karar verdim. 2 santim yakadan içeri girdim. 3-4 santim de omuzdan içeri girerekten 5 santim genişliğinde bir omuz çizdim. Daha sonra kol altımı biraz açmak istedim. 2-3 santim de kol altından işaretledim. Sıra geldi çizgilerimizi birleştirmeye. Yaka açıklığımızdan omuz çizgimizi birleştiriyoruz. Daha sonra kol altından omuz bitimini kol rigasıyla birleştiriyoruz ve kesiyoruz. Aynı şekilde arka beden için de aynı işlemleri yapıyoruz. Kumaşımızı katlayıp kestiğimiz parçayı üzerine koyarak çizgilerin üst üste gelmesine dikkat edip, özellikle bu nokta çok önemli, kesimini gerçekleştiriyoruz. Kol açıklığı bana az geldiği için ben burayı riga ile biraz daha derinleştiriyorum. Sıra geldi beden kısmını dikmeye. Kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Çizgilerin üst üste gelmesine dikkat ediyoruz. Diktiğimiz roba kısmını koyarak işaretleme alıyoruz. Daha sonra etek ucu açıklığını belirliyoruz. Robadan etek ucuna kadar çiziyoruz. Daha sonra kumaş katının ölçüsünü alıyorum. Aynı şekilde yan dikişinde aynı hizada olmasına dikkat edip oraya da işaretleme alıyorum ve kesime başlıyorum. Sıra arka bedeni kesmeye geliyor. Kumaşımı bu şekilde seriyorum. Kestiğim parçayı üzerine bu şekilde yerleştiriyorum ve çizgilerin üst üste gelmesine yine özen gösteriyorum. Daha sonra kenarlarından kesimini gerçekleştiriyorum. Şimdi robanın altında kullanacağım pat için yaklaşık bir 10 santim genişliğinde şerit kesiyorum. Kestiğim şeride ve roba kısmına tele yapıştırıyorum. Bu kısma telalayıp ikiye katladığım şeridi yüzü yüzünde yerleştiriyorum ve daha sonra dikiyorum. Dikmiş olduğum şeridin dikiş paylarını aşağıya ütülüyorum. Daha sonra beden için kestiğim parçanın ortasını bulup bu dikiş payına iğneliyorum ve dikiyorum.
Aynı işlemi diğer beden parçası için de yapıyorum. Ve sıra geldi astarımıza. Astar için ince jarse kumaş kullanıyorum. Kumaşımı eninden 4'e katlıyorum ve kumaş katı olan kısmına diktiğim beden parçasını yerleştiriyorum. Kaymaması için iğneyle birkaç yerinden tutturuyorum. Daha sonra da kesim işlemini gerçekleştiriyorum. Sıra geldi dikmeye. Beden parçamızın düz kısmına astarımızı yerleştiriyoruz. Omuzlar hariç kol evi ve yaka kısmını iğneliyoruz ve buraları dikiyoruz. Şimdi de kol evindeki yuvarlak kısımları ve yakadaki V kısmına çıt atıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi kumaşın düzünü çevirdiğimiz zaman kasmaması için. Çıtları attıktan sonra beden parçamızın birini düz çeviriyoruz ve düz çevirdiğimiz parçanın omuz kısmını ters olan parçanın omuz kısmının içinden geçirerek iğneliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey desenli kısımlar yüzü yüzüne gelecek şekilde iğnelememiz gerekiyor. Bu püf noktayı da tabii ki unutmuyoruz. Diktiğimiz omuz kısımlarının köşelerini çevirdiğimiz zaman potluk oluşturmaması için bu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra düzünü çeviriyoruz. Burada aslında çizgiler üst üste gelseymiş çok daha güzel olurmuş ama maalesef gözümüzden kaçmış galiba. Neyse bakalım, sıra geldi bedeni birleştirmeye. Ben iç kısmının tertemiz görünmesini istediğim için astarı astarla, bedeni bedenle birleştiriyorum. Beden kısmını üst üste getirerek iğneliyorum. Astar kısmına iğneleme yapmadım çünkü jarse kumaşı olduğu için benim makinem bu kumaşı dikmiyor. O yüzden onu overlockla birleştireceğim sadece. Beden kısmımızı diktik, overlocklarını çektik. Şimdi düzünü çevirip bu dikiş kısmına ütü basacağız.
Ve son kısmımıza geldik sayılır. Biz bu parçamızda büzgü alacağız. Büzgü alabilmek için de iki sıra iri dikiş geçeceğiz. Bu şekilde. Daha sonra bu dikişin alt ipini çekerek büzeceğiz. İkisini de çekmemiz gerekiyor. Dikişin daha muntazam olması için, fırfırımızın, büzgümüzün daha muntazam görünmesi için bu şekilde yapacağız ve dikerken de iki dikişin ortasından bedene birleştireceğiz. Bu şekilde tüm parçamızı etek ucuna denk gelecek şekilde büzüyoruz. Benim etek ucum toplamda 1 metre 40 santimdi ve benim etek ucuna kullanacağım büzgünün boyutu büzülmeden önce 2 metre 40 santim olarak ayarladım ve 2 metre 40 santimlik kumaşı büzgü alarak bu şekilde etek ucuna diktim. Ve jilemizin bitmiş hali bu şekilde. Videomu eğer sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.